Merhaba arkadaşlar. Bugün ons gümüşte çok sert satışlar görüldü. Dünün devamı olarak bugün de %2'yi aşan satışlar vardı. Bugün gün içinde 23.90 desteğinden şu an bir atak gelmiş durumda. 24.12 seviyelerinden ons gümüş işlemlerine devam ediyor. Daha önceki zirve seviyesi olan 26.18 dolardan bir zirve yapmıştı. Dün bu zirve denemesine yaklaştı. 20.98 seviyelerini gördü. Buradan gelen sert satışlarla yaklaşık %7 oranında değer kaybetmiş durumda. Amerikan faizlerini ve enflasyon verilerini yakından takip etmek gerekiyor. Neden düştü diyecek olursanız zirveler hemen bir anda geçilmez. Bu zirve denemeleri yeniden yapılabilir. Bir bayrak formasyonuyla yeniden geçilebilir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.